Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı bir ortamda toplanmışlar. Demişler ki acaba dua yaparken bağıra bağıra mı yapsak, sessiz mi yapsak? Hangisi daha makbul olur? Hangisi daha kabula şayandır deyince Allah Azze ve Celle ayeti kerime indirmiş. Estaizu billah ve izâ se'eleke ibâdî anni fe inni karîb. Ya Muhammed, kullarım sana benden soruyorlar. De ki onlara ben çok yakınım onlara ya. Fe inni karîb. Ucibu daveted da'i izâ da'ani. Bana dua ettikleri zaman, benden istedikleri zaman ben onların istediklerini onlara vereceğim diyor. O zaman diyor فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي. O zaman benden istesinler. Bana iman etsinler. İtikat ederek istesinler. Şimdi biz bazen dua ediyoruz ama namazdan sonra şimdi genelde hani şeyi vakıyayı anlatmak için, yoksa çok öyle e, gülüş bir halimiz de yok aslında. Ellerimiz açık ama ne istediğimizi ne biz biliyoruz, ne gönlümüz biliyor, ne kalbimiz biliyor. Dilimizde bir şeyler söylüyoruz. Dil otomatiğe bağlamış zaten. Yani otomatiğe bağlamış. Onun için ulema demişler ki hani e, niyetin yeri neresidir biliyor musunuz? Kalptir aslında. Mesela namaz kılacağız. Yatsı namazına niyet edeceksiniz. Siz eğer kalpten yatsı demediyseniz namazınız olmaz. Kalpten yatsı demeniz lazım. Siz bunu dille söyleyip dille yatsı dediniz ama kalpte akşam var. Namazınız olmuyor. Ama dil yanlış söylese, kalp doğru söylese namazınız olur. Onun için dua ederken kalp uyanık olacak. Duanın kabul olmasının da bir şartı var. Dua ederken hani bir her şeyin bir yolu yordamı vardır ya. Bir yere misafirliğe gittiğiniz zaman işte eve girdiniz, selamun aleyküm, aleyküm selam, nasılsınız, iyi misiniz vesaire. Her şeyin bir yolu yordamı var. Dua ederken de tabii ki hani abdestli olmak güzel midir? Evet güzeldir. Ama abdestiniz yok. Şimdi bir, bir gün hocamızın birisi birine dedi ki ya bize de dua edin dedi ya. Dua istedi başka birinden. Dedi ki hocam biz namaz kılmıyoruz ki dedi ya. Yani biz namaz kılmıyoruz ki nasıl dua edelim? Aslı itibariyle biz tabii hayatımızda hep duayı namaza hasretmişiz. Ancak ezan okunurken dua edilir. İşte yağmur yağarken dua edilir. Ezanla kamet arasında dua, bunlar bir de duanın makbul olduğu vakitlerdir.
Hani duanın makbul, kabule şayan olduğu vakitlerden vakitleridir. E Rabbim bizlere tabi her daim etmeyi nasip eylesin. Sonra dua ederken kalp uyanık olacak dedik. Besmele ile başlayacak. Hamdele ile devam edecek. Euzubillahimineşşeytanirracim. Eller açılacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Eğer bir kul elini açıp da Ya Rabbi, Ya Rabbi derse diyor, Allah o kulun ellerini boş çevirmekten haya eder. O kul ellerini boş çeviremez. Boş olarak geri döndüremez ellerini. Allah onun istediğini ona verir. Yeter ki şartlara dikkat edilsin. Ha, kalp huzuruyla, samimiyetle, ihlasla dua edildi. Bir de şu noktaya da dikkat etmek lazım. Helal rızıkla mide doldurulması lazım. Eğer haramla doldurursak o zaman da duamız kabul olmuyor maalesef. Efendimiz aleyhissalatu vesselam öyle diyor. İnna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiben. Allah paktır, temizdir. Ancak temizi sever Allah. Ancak Allah temizi kabul eder. Ve inna Allaha emara'l mu'minine bima emara bihi el murseline. Allah peygamberlere neyi emrettiyse müminlere de onu emretti. Aynı kategorideyiz yani. Ve inne'r racule, hadisin devamında ve inne'r racule leyagzu. Bir adam savaşa çıkıyor. Yani Allah yolunda cihada çıkıyor. Ama adamın mat'amu haram ve meşrabu haram ve melbesu haram. Adam giydiği haram, içtiği haram, yediği haram, midesini haramla doldurmuş. Efendimiz aleyhissalatu vesselam diyor ki فَكَيْفَ يُسْتَجَابُ لَهُ. Nasıl onun duasına icabet edilsin diyor ya. Nasıl onun duası kabul edilsin diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için duayı şartına, kanununa, kuralına uygun yapmak lazım.